Tema düzenleme işlemleriyle devam ediyoruz. Öncelikle bizim bu temayı en ince ayrıntısına kadar düzenleyebilmemiz için Page Builder eklentisini öğrenmemiz gerekir. Bir önceki derste hatırlayın, birlikte yüklemiştik Page Builder eklentisini. Page Builder eklentisi sayesinde görmüş olduğunuz bu mega menüler, öne çıkan kategoriler, yani tek tek oluşturulmuş bannerlar veya buradaki ürünler, hatta bir ürünün içinde bulunan açıklamalar kısmı dahil Page Builder eklentisiyle oluşturuluyor. O yüzden bu dersimizde biz Page Builder eklentisini öğreneceğiz. Eklentiyi daha iyi anlayabilmemiz için sayfalar kısmına geliyorum. Var olan sayfalar üzerinde de düzenleme yapabiliriz. Ancak biz nasıl bir sayfa oluşturuluyor birlikte incelememiz için yeni sayfa ekle diyorum. Bir önceki eğitimden hatırlayın, burası WordPress editörüydü. Ancak biz WordPress editörü ile değil, Page Builder eklentisi ile düzenlemelerimizi yapacağımız için üst kısımda bulunan Page Builder butonuna tıklıyorum. Bizi WordPress'in klasik editör görünümü karşılıyor ve karşımıza Backend Editor ile Frontend Editor seçenekleri çıkıyor. Peki bunlar ne demek? Frontend Editor düzenleme yapacağımız sayfayı canlı ön izleme ile düzenlememizi sağlıyor. Backend Editor ise şu anda bulunmuş olduğumuz panelden, yani bu alandan bizim düzenlemeleri yapmamızı sağlıyor. Ben genelde Backend Editor kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Peki Backend Editor kısmına tıkladım. Karşıma Page Builder alanı geldi. Benim bu alanda yapacağım tüm değişiklikler sayfama yansıyacak. Eklentiyi tanımaya başlayalım birlikte. Örneğin Add Element dedim ve karşıma çeşitli elementler çıkıyor. Direkt örnekle göstermek istiyorum size. Mesela bir text block eklediğimizde kaydet diyorum. Sayfamızı yayınlayalım ve aslında bu eklenti ne işe yarıyor birlikte görelim. Hemen sayfamıza bir başlık veriyorum. Düzenleme sayfası dedim ve yayınla diyorum. Şu anda Page Builder ile oluşturmuş olduğumuz ilk sayfa, yani düzenleme sayfası yayınlandı. Sayfayı görüntüle kısmına sağ tıklıyorum ve yeni sekmede aç diyorum. Eklemiş olduğumuz düzenleme sayfası geldi ve eklediğimiz text block kısmı da burada gözüküyor. Bu eklentinin kolay ve kullanılabilir olmasını sağlayan en önemli özellik de bu zaten. Eklemek istediğimiz elemente tıklıyoruz ve tek tıkla onu web sitemize ekleyebiliyoruz. Örneğin ben tekrar buradan Add Element kısmına tıkladım ve bir buton ekliyorum. Buton kısmını tıkladığımda butonun buraya geldiğini görüyorum. Kaydediyorum ve güncelliyorum. Sonrasında sayfamı yenilediğimde buton kısmının buraya gelmiş olduğunu görüyorum. Peki bu eklemiş olduğumuz elementlerin düzenleme işlemleri nasıl yapılıyor? Hemen onu birlikte inceleyelim. Öncelikle düzenlemek istediğimiz elementin üzerine geldiğimizde burada düzenlemek istediğimiz elementin adı yazıyor. Düzenleyeceğimiz elementi karıştırmamamız için bu alana dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen yanında da 3 tane ikon var. Bu ikonlardan kalem ikonu düzenlememize, kopyalama gibi bir ikon var, sayfa ikonu gibi. Bu ikona tıkladığımızda aynı elementten bir tane daha oluşturuyor. Yani klonluyor. Hemen birlikte görelim. Butondan bir tane daha oluşturdu. Hemen yanında bulunan çarpı ikonu ise bizim o elementi silmemizi sağlıyor. Örneğin klonlamış olduğum buton elementini çarpı ikonuna tıklayarak buradan silebiliyorum. Peki şimdi birlikte düzenleme ikonunu da inceleyelim. Örneğin eklemiş olduğumuz text block kısmını düzenleyelim. Öncelikle bu düzenleme ikonuna tıkladığımızda her elementte böyle bir alan açılır. Bu alanda düzenleme işlemleri yapılır. Design Options kısmı ise varsayılan olarak her elementte gelir. Bu alandan boşluklar verebiliriz, border oluşturabiliriz, background ayarlayabiliriz. Bu alan bizim bu işimize yarar ve her elementte varsayılan olarak gelir. Biz şimdi yazımızı düzenleyelim. Genel kısmına geldim. Alt satıra iniyorum ve buraya Drywall kuru temizleme yazıyorum. Kaydettim ve sayfamı güncelledim. Düzenleme sayfasına geliyorum ve sayfayı yeniliyorum. Bu kısma eklemiş olduğum Drywall kuru temizleme yazısı geldi. Peki butonu düzenleyelim birlikte. Yine düzenleme ikonumuza tıklıyoruz ve karşımıza yine aynı alan açılıyor. Dediğim gibi her elementte bu alan açılır ve varsayılan olarak Design Options kısmı her elementte gelir. Peki şimdi butonun üstündeki yazıyı düzenleyelim. Örneğin bunu iletişime geç yapalım. İstersek bu butona link verebiliriz. Butonun stilini değiştirebiliriz. Örneğin flat bir tasarım. Rengini değiştirebiliriz. Turuncu gibi bir renk yapalım. Diğer özellikler de burada. Örneğin alignment kısmından center olarak, ortalı olarak ayarlayabiliriz. Full width yapabiliriz. Yani tam genişliğe sahip yapabiliriz bu butonu. Aynı zamanda large yapabiliriz. Büyük bir buton olmasını ve butona bir ikon ekleyebiliriz. İkonun sağda yer almasını istiyorum mesela. Buradan ikon kütüphanesini seçebiliriz. İkonumuzu da buradan seçebiliriz. Burayı tıkladığımızda karşımıza çıkan ikonlardan mesela bunu seçtim. Kaydet dedim ve güncelliyorum. Sayfama geldim ve yeniliyorum. Görmüş olduğumuz gibi full width, yani tam genişliğe sahip, büyük ve ikonu olan bir buton oldu. Üzerinde de iletişime geç yazıyor. Bu eklenti ile ilgili bilmemiz gereken bir diğer önemli özellik ise bir element eklediğimiz zaman, örneğin buradan bir video player ekleyelim. Eklemiş olduğumuz element otomatik olarak bir sütunun içinde yer alır ve bu sütun da satırın içinde yer alır. Bizim bu hiyerarşik yapıyı anlamamız gerekiyor. Elementler sütunların içinde yer alır, sütunlar satırların içinde yer alır. Peki sütunları ve satırları nasıl düzenliyoruz? Hemen onlara bakalım. Elementin içinde bulunduğu sütun alanını düzenlemek için buradaki kalem ikonuna tıklıyoruz. Hemen yanında bulunan çarpı ikonu ise bu sütunu silmemizi sağlıyor. Artı ikonu ile aynı sütun içine bir element ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda alt tarafta bulunan artı ikonu da aynı işlevi görüyor.
Peki satırı nasıl düzenliyoruz? Satırı düzenlemek için de görmüş olduğunuz hiyerarşik yapıda sütunun içinde bulunduğu alan, yani satır alanının kalem ikonu, kopyalama ikonu ve çarpı ikonunun ne işe yaradığını biliyorduk. Aynıları satır içinde geçerli burada. Düzenleme, klonlama, aynı satırdan bir tane daha oluşturdu ve silme. Bu şekilde satırları ve sütunları da düzenleyebiliyoruz. En solda bulunan ikon ile biz video player'ın yerini değiştirebiliriz. Mesela en başa aldım şu anda video player'ı. Hemen yanında bulunan alanda satırı farklı sütunlara bölebiliriz. Örneğin iki sütunlu bir satır yapabilirim veya tekrar tek sütuna dönebilirim. Güncelleyelim, nasıl durduğuna bakalım. Hemen sayfamı da yeniliyorum. Video player'ımız geldi. Örnek bir video geldi. Bu arada video eklemek de bu kadar kolay aslında. Hemen altında text bloğumuz yer aldı ve sonrasında butonumuz. Bu şekilde düzenlemelerimizi sağlayabiliyoruz. Ama bizim burada bilmemiz gereken en önemli kural satır, sütun, element. Bunu biliyor olmamız bizim bu eklentiyi çok rahat kullanabileceğimiz anlamına gelir. Eğer istersek Add Element kısmından direkt olarak bir satır da ekleyebiliriz. İçi boş bir satır şu anda ekledik. Bu satırı biz 4 sütun yapabiliriz mesela. 4 sütunlu bir satır elde ettik şu anda. Bu sütunlara birer element ekleyelim. Örneğin bir text block ekledim. Hatta tüm sütunlarda text block olmasını istiyorum. Nasıl yapıyorduk? Klonluyorduk ve sürükle bırak yöntemiyle taşıyabiliyorduk. Şu anda sayfayı yenilediğimde, bu arada update kısmı ile güncelle kısmı aynı işlevi görür. Update kısmına tıkladım. Sayfamı yeniliyorum. Ve en alt kısımda 4 sütunlu bir satır elde ettiğimizi görüyorum. Page Builder eklentisinin genel olarak mantığı bu şekilde işliyor. Yani biz eklemek istediğimiz elementi buradan seçiyoruz. Gerekli düzenlemelerini yapmak için düzenleme ikonuna tıklıyoruz veya siliyoruz veya klonluyoruz. Bu işlemlerin hepsini yapmamız konusunda bize yardımcı olan eklenti Page Builder eklentisi. Peki bu Page Builder eklentisinin Woodmart temasıyla birlikte kullanılmasının bize sağlamış olduğu bazı özellikler var. Bundan hemen kısaca bahsedelim. Örneğin Add Element kısmına tıkladığımızda burada koyu renkli ikona sahip olan elementler Woodmart teması geliştiricileri tarafından Page Builder eklentisinin içerisine eklenmiş olan elementlerdir. Yani biz Woodmart temasının olmadığı başka bir sitede Page Builder eklentisini kullanıyor olsaydık bu koyu renkli ikonların olduğu elementler olmayacaktı. Yani biz Page Builder mantığını bu renkli ikonlara sahip elementlerden anladık. Ancak Bizim Woodmart temasıyla birlikte Page Builder eklentisi kullanmamızın bize sağlamış olduğu çok büyük artılar var. Hemen bunlardan bahsedelim. Örneğin Page Builder eklentisinin içine Woodmart teması geliştiricileri tarafından Promo Banner adında bir element eklenmiş. Hemen bunu tıklayalım. Düzenleme alanı burada açıldı. Hemen banner'a bakalım. Burada yeni bir sütun ve yeni bir satırın içinde yer aldığını görüyoruz. Buraya bir görsel ekleyebiliriz. Hemen görselimizi seçelim. Base Import kısmından hatırlayın. Bu görseller otomatik yer tutucu olarak gelen görsellerde. Bunlardan bir tanesini seçtim. Kaydet diyeceğim ve sayfamı update ediyorum. Yani güncelliyorum. Sonrasında sayfamı yeniledim. En alt kısımda Promo Banner'ın buraya geldiğini görüyorum. Üzerine gelince bir zoom efekti olduğunu görüyorum. Sayfayı düzenle kısmına geldikten sonra Promo Banner'ın üzerine geliyorum ve düzenleme ikonuna tıklıyorum. Burada düzenlemeler yapabileceğim belli alanlar var. Örneğin bu banner'a tıklandığında kullanıcının herhangi bir sayfaya gitmesini istiyorsam buradan link verebiliyorum. Aynı şekilde görselin boyutlarını ayarlayabiliyorum. Banner'ın stilini ayarlayabilirim. Hover effect az önce zoom yapıyordu. Mesela bunu bordered olarak değiştirdiğimizde kaydedelim, birlikte görelim nasıl bir efekt olacak. Sayfamı yeniledim. Üzerine geldiğimde böyle bir border'ın oluştuğunu görüyorum. Peki tekrar düzenleme alanına geldim. Title and Subtitle kısmına tıklıyorum. Title kısmına örneğin bu bir başlıktır yazdım. Kaydet diyorum. Güncelliyorum ve nasıl bir değişiklik yapıyor? Banner'ın üstüne bir başlık eklediğini görüyorum. Peki devam edelim. Başka ne tarz değişiklikler yapabiliyoruz burada? Hemen onlara bakalım. Tekrar Title and Subtitle kısmına geldim. Subtitle kısmı aslında bir başlık veya bir slogan olarak düşünebilirsiniz bunu. Ya da bir alt başlık, ikinci başlık da olabilir. Ne yazalım buraya? Slogan yazalım. Aynı title kısmındaki gibi boyutunu ayarlayabiliyoruz, fontunu ayarlayabiliyoruz. Diğer tüm özelliklerini de buradan yapabiliyoruz. Peki biz subtitle'ı farklı bir renkte yapalım. Örneğin yeşil bir renkte olsun. Kaydettim. Güncelleyelim, nasıl duruyor bakalım birlikte. Bu şekilde üst kısmına geldi. Peki tekrar düzenleme alanına dönüyorum. Burada content kısmı var. Content kısmına da bu bir içeriktir gibi bir şey yazdım. Text size'ını medium yaptım. Rengi de kırmızı olsun bunun. Farklı renkleri denemiş olalım. Update kısmına tıkladım ve sayfamı yeniliyorum.
Kırmızı renkte content alanı, yani içerik kısmı da banner kısmının üzerine geldi. Peki başka neler ekleyebiliyorum? Hemen onlara da bakalım. Buton kısmına geliyorum. Bir buton ekleyebilirmişim. Hemen buraya iletişime geç yazdım. Buton position show on hover olarak seçili. Kaydedelim. Show on hover kısmından şunu anlıyoruz. Şu anda butonum gözükmeyecek ancak ben banner'ın üzerine geldiğimde bir buton çıkacak. Geldim banner'ın üzerine ve bir butonun burada yer aldığını görüyorum. Peki devam edelim. Başka ne tarz değişiklikler yapabiliyoruz? Buton kısmına döndüm tekrar. Burada butonun stilini ayarlayabiliyormuşuz. Örneğin bordered yapalım. Eğer butonun köşelerinin olmasını istemiyorsak, yani yuvarlatılmış olarak istiyorsak bu seçeneği seçiyorum. Eğer istersem tablette veya mobilde bu butonun gözükmemesini sağlayabiliyorum. Yes butonunu seçerek mobilde gözükmemesini sağlayabilirim. Ancak şu anda öyle bir şey istemiyorum. Buton size'ı da büyük yapabilirim mesela. Large yaptım. Update diyorum ve sayfamı tekrar güncelliyorum. Banner'ın üzerine tekrar geldiğimde butonun daha farklı bir şekilde gelmiş olduğunu görüyorum. Peki tekrar düzenleme alanına dönüyorum. Burada bir Layouts kısmı var. Layouts kısmında Content Horizontal Alignment dediği olay bizim sağda, solda veya ortada olan kısmı, yani enine baktığınız zaman hangi kısımda olmasını istediğimizi soruyor. Biz ortalı yapalım bunu Center seçeneğinden. Content Vertical Alignment kısmı da dikey olarak, yani üstte, altta veya ortada olarak seçebiliriz. Bunu da Middle seçeneğiyle ortada yapıyoruz. Text Alignment kısmı yazı şu anda sol kısımdan başlıyor. Yazının ortalı veya sağdan, örneğin Arapça ise mesela sağdan gelmesini isteyebilirsiniz. Ortalı yaparsak da görüntüsü nasıl oluyor bakalım. Update butonuna tıkladım. Tekrar sayfamı yeniliyorum. Banner üzerine eklemiş olduğum tüm içeriklerin ortalı olduğunu görüyorum. Üzerine geldiğimde buton da aynı şekilde ortalı olarak yer aldı. İşte bu element Woodmart teması sayesinde oluşturulan bir element. Yani biz eğer Page Builder eklentisini Woodmart temasında kullanmasaydık biz şu anda bu promo banner'ı ekleyemeyecektik. O yüzden Woodmart teması bize Page Builder eklentisiyle beraber çok kolay bir şekilde düzenlemeler yapmamızı sağlıyor. Peki biz her seferinde böyle tek tek elementler ekleyerek mi ilerleyeceğiz? Hayır. Bunun için de Woodmart teması geliştiricileri çok özel section'lar hazırlamış. Bu section'ları görmek için üst kısımda bulunan Templates kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede burada görmüş olduğumuz her alanı artı ikonuna tıklayarak web sitemize alabiliyoruz. Bu olay bir web sitesi yaparken olabilecek en kolay işlemlerden biri. Örneğin ben eklemek istediğim banner'ı yeni sekmede açabiliyorum.
Görmüş olduğumuz bu alanı direkt olarak web sitemize artı butonuna tıklayarak alabiliyoruz. Şu anda web siteme bu alan geldi. Update diyorum. Sayfamı yeniliyorum. Biz bu şekilde bir alan şu anda sayfamıza ekledik. Bakalım nasıl oldu? Görmüş olduğumuz gibi aynı alan bizim web sitemize geldi. Ancak bizde bu görseller olmadığı için o görseller yerine yer tutucu görseller var. Ancak yazı fontları, yazı boyutu, renkler her anlamda görmüş olduğunuz gibi web sitemize alabildik bunları. Peki tekrar panelime dönüyorum. Bu alanı nasıl düzenliyoruz? Şimdi az önce buradaki düzenleme işlemlerini anlatmamın asıl sebebi buydu. Yani biz bu düzenlemenin mantığını anladıysak şu anda eklemiş olduğumuz hazır section'ları çok rahat bir şekilde düzenleyebileceğiz. Promo banner'ın üstüne geldim. Düzenleme ikonuna tıkladım. Açılan alanda ben şunu biliyorum. En sol üstteki banner'ı, yani bu banner'ı düzenliyorum şu anda. Buraya daha önceden eklemiş olduğum görsellerden birini tıkladım. Seçiyorum. Kaydet butonuna tıkladım ve güncelliyorum. Şu anda web sitemi yenilediğimde eklemiş olduğum görselin buraya gelmiş olduğunu görüyorum. Diğerlerini de bu şekilde düzenleyebilirim veya üzerindeki yazıyı da buradan rahat bir şekilde değiştirebilirim. Yani biz web sitemizi yaparken bu içerikleri tek tek alacağız ve düzenleyerek web sitemizi oluşturacağız. Şimdi dersi bitirmeden önce çok kısa bir tekrar yapalım. Biz Page Builder eklentisinin mantığını öğrendik diye tahmin ediyorum. Yani buradaki her elementi tek tek öğrenmedik ama ilerleyen zamanda bunları tek tek zaten işleyeceğiz. Ancak bizim burada zaten asıl öğrenmemiz gereken bir elementi tek tıkla web sitemize ekleyebildiğimiz ve buradaki düzenleme ikonu, yani kalem ikonuyla bunları düzenleyebildiğimizdi. Ve bizim unutmamamız gereken çok önemli bir kural vardı. Bir element mutlaka bir sütunun içinde yer alır. O sütunda mutlaka bir satırın içinde yer alır. Yani bu kural bizim bu eklentiye bakış açımızı genişletecek, daha kolay düzenlememizi sağlayacak bir kural. Yani bir sütunun içinde birden fazla element olabilir. Bir satırın içinde birden fazla sütun olabilir. Ama bunlar belirli bir düzene göre web sitemize yerleşir. Bunu da kesinlikle unutmuyoruz ve unutmamamız gereken bir diğer önemli olay ise Woodmart Templates kısmıydı. Buradan biz istediğimiz herhangi bir alanı web sitemize ekleyebiliyor ve kolaylıkla düzenlemelerini yapabiliyorduk. Şimdi bunlar kendi arasında zaten kategorilendirilmiş durumda. Örneğin ben bir hakkımızda alanı ekleyeceğim. Gayet güzel, şık burada tasarımlar verilmiş. Bunlardan bir tanesini direkt olarak ekleyip üstündeki yazıyı, görseli değiştirip düzenlemelerini yapabiliyordum. Şimdi bu derste dediğim gibi mantık olarak anlamamız yeterli. Zaten biz sayfaları oluşturmaya başladıkça, düzenlemeleri yapmaya başladıkça sizde daha fazla oturacaktır bunlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.